The only thing about me is the way that I walk.
This is Radio Free.
Vay! Ne yapıyorsun lan gücü?
İyilik ve haber yesindir inşallah.
Nasılsın be adam be? Hamurluyum be.
Karpuzları çarpmışlar.
Ha? Ne yaptınız lan o psikopat oğlanla?
Allah kahretsin be, kralın tekiymiş he.
Hadi ya, ee?
Ya oturuyoruz biz böyle. Diyor ki hadi kalk gidelim.
Nereye?
Olmaz diyorum birhaneye.
Hayda, nereden çıktı o be?
O işte çıkıyor, nereden çıkıyor bilmiyorum.
Hayret bir şey ya.
Ben diyorum biraz tur alayalım, o diyor bu sefer birhaneye gidelim.
Hadi ya, ee?
Biz böyle itişip kakışırken abi gelmez mi?
O nasıl bir tip o?
Ay biraz gır geçeyim dedim.
Yemedi ha?
Yemedi ot. Ben de sıkılıp ayrıldım be.
Neyse be koç, akşama partiyi unutma tamam hadi.
Çok formunda görünüyorsun bu arada.
Hayret lan her zaman gibi çal.
Sen gelirsen ben de oradayım.
Hey!
Basa basa bir eve gidelim ve bir kız arkadaşımızın aile içindeki durumunu gözleyelim.
Allah! Şeşmeş! Kızım Tezcan koş bana bir bardak su getir. Heyecandan boğazım kurudu. Abini Mars ediyorum Mars.
Aman baba.
kırk yılda bir şaşırdım da bir bardak su istedim be kızım.
Üf baba.
Tezcan, evladım gel de şu bulaşığa yardım et hadi.
Aman anne.
Yavrum yemeği yaptım, sofrayı kurdum, kaldırdım hiç olmazsa.
Ya babasına bir bardak su getirmeye üşenen kızdan hayır mı gelir?
Bana ne? Aman baba.
Tezcan evladım bari şu önlüğünü getir, eteğini dikeyim, sökülmüş öyle geziyorsun.
Üf anneanne üf.
Hayırdır inşallah, ne oldu şimdi?
Ya babasına bir bardak su getirmeye üşenen kız.
Aman baba ne sorun ettin he? Bari zahmet olmazsa saati söyle. Şu baba saat kaçta Mars oldu? Tarihe geçsin be tarihe. Aman bu evde de yaşanmaz ki.
Ya hanım bu kızın adını iyi ki Tezcan koymuşuz ha. Ya yanılıp da Nazlı koysaymışız.
Aman be siz de. Ah şu gençler.
Şimdi Tezcan'ın tam tersine fevkalade atak, canlı, hayat dolu bir erkek arkadaşımızı izliyoruz.
Canlan biraz, canlan biraz, kımılda, kımılda. E hadi canlan biraz, canlan biraz, kımılda. Kendine gel.
Allah! Bu gece barda, gönlüm havarda, çalsın sazlar. Anne! kırk saat önce bir erkek istemiştik, ne yaptın ya?
Ah affedersin oğlum, bende akıl mı kaldı, getiriyorum. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden.
Sağlık programı bu da galiba. Baba! Tevfik abini aramıştın, ne yaptın?
Yarın alacağım o.
E dün de öyle demiştim.
Dediler, ne yapayım?
Otur başında bekle, bak nasıl yapar. Tembel bunlar, tembel. Yarın akşam uğrar ama gözünü seveyim işin geçik etme ha.
Oldu.
He, hala. Halacım be. Hava serinledi biraz. Süvetimi getir de giyin be halacım, hadi ya.
Oldu oldu.
Hadi halacım. Semra! Hey Sağır Sultan!
Yine ne var?
Yine demez mi? Çıldırtır insanı ya. Batık tanker gibi yerinden kımıldamıyor mübarek. Gazeteyi getir kızım, hadi gazeteyi.
Deli eder insanı bu dünya. Bu gece, bu yıldızlar, bu koku.
Bitmedi gitti şu sağlık programı da. Hala be, ne oldu bu suya ya?
Ne suyu, sen benden süeterini istemedin mi?
Hadi be halacığım be, bir bardak su getir, boğazımız kurudu ya.
Oldu oldu.
Soğuk olsun ama büyük bardakta.
Tamam.
Konuşmuyor musun sen anam? Konuşsana kızım. Bak hala suya. Konuşsana evladım. Hayret bir şey ya. Anne ne oldu bana ya?
Yıkıyorum oğlum.
E çabuk ol, maç başlayacak birazdan.
Aa, yaş otuz beş, yılın yine eder.
Bitmedi gitti şu sağlık programı da. Amma yutturmaca program yapıyorlar ha. Değil mi baba? Ha? <laughs> Korktun değil mi? Ha? <laughs> Ağla hadi suyu getirme, nerede kaldı ya, gözünü seveyim be kurbanım be. Hadi alacım be, hadi be. Anne sen de tuzu unutma ha.
Tuzla kalk sen kendin al.
Anlamadım.
Yani tuzla kendin al diyorum oğlum.
Ne olmuş ya, çalışsınlar biraz ya. İş yerinde demir ışıldar, yuvarlanan taş yosun tutmaz. Tembel iş böyle sana akıl eylesin.
Dur yolcu.
Dur sen şerefsiz.